Kıymetli izleyiciler, videomuza hoş geldiniz. Önceki videomuzda Allah'ın, yaratıcının varlığını akli ve bilimsel delillerle anlatmaya çalışmıştık. Bu videomuzda ise yaratıcının, Allah'ın birliğini akli ve nakli delillerle anlatmaya çalışacağız inşallah. Her akıl sahibi bilir ki ilah olan varlık tam bir kudret ve hüküm sahibidir. Bu durum ilah olmanın bir gereğidir. O halde ilah olan varlığın gücü karşısında durabilecek bir rakibi bulunmaması gerekir. Aksi takdirde kudreti eksik, kendisi kusurlu bir varlık olurdu. Böyle bir varlık da ilah olamazdı. Şimdi Mecusilerin iddia ettikleri gibi her bakımdan birbirine denk iki ilahın bulunduğunu farz edelim. Yaratmakta ve hükmetmekte bağımsız hareket etmeleri ilah olmalarının bir gereğidir. Lakin bu iki ilahın her zaman ittifak edip anlaşmaları imkansızdır. Yaratmakta ve idare etmekte arzularının, isteklerinin çatışması kaçınılmazdır. Bu durumla ilgili Allahü Teala Mü'minun suresi doksan birinci ayeti kerimede mealen şöyle buyurmaktadır. Allah evlat edinmemiştir. Onunla beraber hiçbir tanrı da yoktur. Aksi takdirde her tanrı kendi yarattığını sevk ve idare eder ve mutlaka onlardan biri diğerine galebe çalardı. Allah onların, müşriklerin yakıştırdıkları şeylerden münezzehtir. Kıymetli izleyiciler, hakimiyetin vazgeçilmez kanunlarından birisi de yönetimdeki bağımsızlıktır. Yani başkalarının yönetime müdahalesini ve ortaklığını reddetmektir. Çünkü yönetimdeki çift başlılık ve çok seslilik ortamdaki düzenin bozulmasına yol açar. Bir ülkede iki hükümdar, bir orduda da iki komutan olamaz. Aksi takdirde ülkede ve orduda kaos ortaya çıkar. Bizler evreni incelediğimizde akıllara durgunluk veren bir düzeni görüyoruz. Örneğin dünyadaki hayati öneme sahip maddelerin döngüleri, atmosferimizdeki gazların oranlarındaki hassasiyet, gezegenlerin güneş etrafındaki savrulmadan dönüşleri gibi sayısız bilimsel keşifler ve sayısal veriler gösteriyor ki kainatta hayret veren bir düzen ve ahenk bulunmaktadır.
O halde bu varlıkları yaratan Allah bir olmalıdır. Zira yaratıcı birden fazla olsaydı evrende böyle bir düzen olmazdı. Bu durumla ilgili Rabbimiz Enbiya suresi yirmi ikinci ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, yer ve gök bunlardaki düzen kesinlikle bozulup gitmişti. Demek ki arşın Rabbi olan Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan uzaktır. Aynı şekilde Rabbimiz Neml suresi altmış ve altmış birinci ayeti kerimelerde mealen şöyle buyurmaktadır. Onlar mı hayırlı yoksa gökleri ve yeri yaratan, gökten size su indiren mi? O suyla bir ağacını bile bitirmeye gücünüzün yetmediği güzel güzel bahçeler bitirdik. Allah'tan başka bir ilah mı var? Doğrusu onlar sapıklıkta devam eden bir topluluktur. Onlar mı hayırlı yoksa yeryüzünü oturmaya elverişli kılan, aralarından, yer altından ve yer üstünden nehirler akıtan, yeryüzü için dağlar yaratan, iki deniz arasına engel koyan mı? Allah'tan başka bir ilah mı var? Doğrusu onların çoğu hakikatleri bilmiyorlar. Kıymetli izleyiciler, şimdi sizlere Feyyaz T V isimli YouTube kanalının dünyadaki düzeni anlatan kısa bir videosunu paylaşmak istiyorum.
Acaba her şeyiyle güzel ve sevimli olan bu hayatın devamı için neler gerekli olduğunu hiç düşündük mü? Şüphesiz bunun için binlerce sebebin bir araya gelmesi gerekli. Bunlardan birinin azlığı veya çokluğu hayatı felç edebilir. Mesela sıcaklık ve soğukluk dengesindeki ufacık bir aksaklık her şeyi yok edebilir. Isı öyle ayarlanmalıdır ki canlılar hayatlarını devam ettirebilsinler. Sıcaklığın altmış dereceyi geçmesi canlılar için ölüm çanının çalması demektir. Hayatın başka bir önemli şartı da atmosferin hayata elverişli tarzda hazırlanmasıdır. Gazların bugünkü halleriyle bir arada bulunmaları ihtimali hesap rakamlarına girmeyecek kadar küçüktür. Gazların belirli bir kaçış hızı vardır. Kafesteki kuş misali. Bu hızda azalma veya çoğalma olsa denge bozulur. Fakat onları kaçmaya zorlayan hızla atmosferde tutan yer çekimi öylesine dengelenmiştir ki kaçıp dağılmaları söz konusu değildir.
Hayat için su da şarttır. Suyun kaynağı ise okyanus ve denizlerdir. Dünyamızda saniyede on altı milyon ton, senede beş yüz beş milyon kere milyon ton su buharlaşır ve rüzgarlarla dört bir yere dağılır. İhtiyaç olan bölgelere bırakılır. Sonra tekrar buharlaşıp yeryüzünden gökyüzüne çıkar. Ta ki hayat devam edebilsin. Bunca suyu buharlaştırmak için üç yüz bin milyar kere milyar kaloriye ihtiyaç vardır. Bunu kömürle karşılamaya kalksak, dört nokta on üzeri on altı ton kömüre ve Türkiye bütçesinin yüz milyarlarca misli paraya ihtiyaç vardır. İşte hayatın varlığı için bütün diğer şartları bir kenara bıraksak bile, acaba bütün sebepler ihtiyar ve iktidar sahibi olsa, sadece sıcaklık, atmosfer ayarı ve su teminine güçleri yeter miydi?
Kıymetli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın bir olması, fiillerinde ortağının bulunmaması ve evlat edinmemesi gibi konular üzerinde çokça durulmuştur. Bu yüzden biz de Allah'ın birliğini akli ve nakli delillerle anlatmaya çalıştık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.